Gidip gelen var sanki oraya. Aynen. Bundan da daha güzel bir geçim kaynağı olmaz zaten. Oradan buradan paralar geliyor bir şekilde. Biraz da insanların yanına gidiyoruz, ziyaret ettik mi ettik mi falan. Her şey gayet güzel yolunda diyen insanlar. Evet ve devam ediyoruz. Diyor ki köpüğünü savuran denizin azgın dalgaları gibi ayıplarını çevreye savururlar. Serseri yıldızlar gibidirler. Onları sonsuza dek sürecek koyu karanlık bekliyor. Ya paranın seçtiği hizmetçiler. Paranın seçtiği. Hatta o parayla bana hava atanlar. He, bana da hava atıyorlar bildiğiniz gibi değil. Yani e, orada burada benim arabamın ne kadar ucuz olduğundan bahsediyorlar. Orada burada işte benim e, işte insanlara yani para yardımı şunu bunu yapamadığımdan bilmem neden bahsediyorlar. Ya kardeşim ben paranın seçtiği bir hizmetçi değilim ki. Ben Tanrı'nın seçtiği bir hizmetçiyim. Tanrı bana gerektiği kadar ve gerekmesi gerektiği o gerekecek kadar her şeyi sağlıyor. Ben kimseden borç almıyorum ki. Ben kimse kimse kimseye yalvarmıyorum, yakarmıyorum ki. Ben kimseye e, bir şey istemiyorum ki. Tanrı benim her şeyimi sağlıyor zaten. Tanrı'nın sağladığı şekilde yaşıyorum ve Tanrı'nın sağladığı şekilde hizmet etmeye gayret ediyoruz biz kilise olarak. O yüzden de yani e, bizim bir şikayetimiz yok. Siz her ne kadar bizim hakkımızda, bizimle ilgili orada burada ne söylerseniz söyleyin, hepsi boş sözdür. Neden boş sözdür biliyor musunuz? O insanlar size şöyle bir şey sorabilir. Baran abi sizden borç paramı istedi? Yok. Bu kadar basit. Veyahut da onu bir yerde açlıktan ölürken gördüğünüzde ekmek mi verdiniz? Yok. on iki yıldır bu hizmeti yapıyoruz. Rabbe hizmet olsun. Her şekilde de hizmetimiz iyi bir şekilde devam ediyor. Tanrı'ya şükürler olsun. Ve bu hizmeti devam ettiren Tanrı'dır. Çünkü biz lazımız. Lazım olmasak Tanrı bu hizmeti devam ettirmez. Keser atar bu yerde. Çünkü biz paranın seçtiği değiliz. Aydan aya birileri bize para gönderip durmuyor. Evet, devam ediyoruz. Adem'den sonraki altıncı kuşaktan olan Hanok bu adamlara ilişkin şu peygamberlikte, dikkat edin, bulundu. Hanok peygamberlikte bulunmuş. İşte Rab herkesi yargılamak üzere on binlerce kutsalıyla geliyor. Tanrı yoluna aykırı, tanrısızca yapılan bütün işlerden ve tanrısız günahkarların kendisine karşı söylediği bütün ağır sözlerden ötürü Rab bütün İnsanlara suçlarını gösterecek. Bunlar hep yakınıp söylenir. Kendi tutkularının peşinden giderler. Ağızlarından kurumlu sözler çıkar. Kendi çıkarları için başkalarını pohpohlarlar. Evet bakın, evet öyle bir durum da var biliyor musunuz? Bizde bir söz var, Türkiye'de çok güzel bir söz var. Körler sağırlar birbirine ağırlar diye. Ya arkadaş bakıyorum, aman ya Rabbi, o onu övüyor, o onu övüyor, o onu övüyor. Ya arkadaşım övmekten ziyade Tanrı'yla övünün ya. Tanrı sizi övsün. Niye siz birbirinizi durmadan övüp duruyorsunuz ki? Birbirinizi övünce her şey çok mu şey oluyor? Halbuki, halbuki sizin yaşantınız zaten sizin nasıl insanlar olduğunuzu gösteriyor. O yüzden de yani sizin ne kadar paranızın olduğu ya da sizin ne kadar malınızın olduğu, Tanrı'nın sizi ne kadar zenginleştirdiğini göstermenize gerek yok ki. Çünkü sizin zenginliğiniz Tanrı'dan gelmiyor. Eğer zenginlik sadece Tanrı'dan geliyor olmuş olsaydı, zenginlik sadece Tanrı'dan geliyor olmuş olsaydı, o zaman bugün yasa dışı işler çeviren veyahut da hiç Tanrı'yı tanımayan, Tanrı'dan nefret eden bu zenginlerin parası nereden geliyor? He? Nereden geliyor bunların parası? Hiç sordunuz mu? Yani siz insanlara şunu söylüyorsunuz, hatta benim eşim de bazen bana söylüyor. Diyor ki ya diyor bu insanları Tanrı görmüyor mu? İşte diyor bunlar diyor ne kadar böyle süper yaşıyorlar, süper lüksler içindeler, her şeyleri bilmem ne filan diyor. Ondan sonra yani diyor Tanrı bunları görmüyor mu, nasıl veriyor? Ben de diyorum ki onların kazançları Tanrı'dan mı geliyor zannediyorsun sen? Yani onlar bu hizmeti yapıyoruz derken bu paralar onlara Tanrı'nın parası olarak mı geliyor zannediyorsun sen? Tanrı'dan mı geldiğini zannediyorsun bu paranın? Zenginlik sadece Tanrı'dan olsaydı şeytan insanoğlu olarak dünyada hizmet eden, eden İsa'yı şöyle kandırabilir miydi? Şu gördüğün bütün zenginliği, bütün şatavatı, bütün her şeyi, lüksü sana vereceğim. Yeter ki benim önümde secde et bana der miydi? Bugün yasa dışı işler yapan insan